Maide suresinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam muhatap alarak diyor ki ve enihkum beynehum bima enzelallah. Ve aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet ve onların hevalarına tabi olma. Allah'ın sana indirdiklerinin bir kısmından seni şaşırtmamaları için onlardan sakın. Yani biz yakinen biliyoruz elbette ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da istisnasız, kaidesiz kendi içinde yaşadıkları toplumun anlaşmazlığa düştüğü durumlarda sadece ve sadece Allah'ın indirdiği tertemiz hükümlerle hükmettiler. Bunda zerre kadar şüphemiz yok. Peki niye Allah Azze ve Celle burada bu tehditvari hitabı kullanıyor? Yani bilmem, belki de onlar üzerinden sana, bana bir uyarıdır. Ne dersin? İşlerimize çeki düzen verelim. Allah'ın hükümlerine sımsıkı sarılalım da böylece Allah'ın kanun ve hükümlerinden başka kanun ve hükümlere başvurarak Allah'ın dosdoğru yolundan uzaklaşıp küfrün karanlıklarına düşmeyelim diye bizi uyarıyor olabilir mi Rabbimiz?